yirmi dört Doğa programından herkese merhaba. Sahip olduğumuz en değerli hazinemiz olan çevremizi tüm kaynakları korunarak gelecek nesillere nasıl aktarabileceğimizi, daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için nelerin yapılması gerektiğini uzman konuklarla tüm detaylarıyla konuşacağız. Yani çevremize daha önce hiç bakmadığımız bir açıdan, daha önce hiç bakmadığımız bir gözle hep beraber bakacağız. Teknolojik gelişmeler, hızlı nüfus artışı ve tüketim alışkanlıklarının değişmesi, doğal kaynakların hızla azalmasına, doğaya bırakılan atık miktarının artmasına yol açıyor. Bu atıkların önemli bir kısmını katı atıklar oluşturuyor. Atıkların artması, özelliklerinin değişmesi ve tabiatta uzun süreler bozulmadan kalabilen atıkların çoğalması gibi pek çok etken çevrenin kirlenmesine sebep oluyor. Atıklardan kaynaklanan sorunların en aza indirilmesi ve tüm atıkların kontrol altına alınabilmesi iyi bir katı atık yönetimiyle ancak mümkün olabiliyor. Katı atık yönetiminin önemli kollarından biri de ambalaj atıkları olduğundan yirmi dört Doğa programında bu hafta ambalaj atıklarını ele alıyoruz. Atıklarınızı ayırıyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Bilmiyorum, bu konuda bilinçlenmedik belki de.
Atıklarımı evet ayırmaya çalışıyorum, elimden geleni yapıyorum.
Cam, kağıt, plastik gibi atıklarınızı ne yapıyorsunuz?
Mesela dışarıda ayrılmış şekilde olanlar var, camları kendi kutusuna, plastikleri kendi kutusuna.
Şu nokta e, geri dönüştürülebilir olduğunu gösteriyor.
Evet, geri dönüştürülebilir, onu biliyorum.
Peki bu ürünleri geri dönüştürme kutularına, özel atık kutularına atıyor musunuz?
Hayır, atmıyorum açıkçası.
Atıklarınızı ayırıyor musunuz?
Hepsini değil, bazılarını.
Hangilerini?
Pet şişe ve kağıt.
Atıklarınızı ayırıyor musunuz?
Direkt çöpe atıyoruz. Ne atıyoruz?
Neden?
Niye ayırayım, evim çöp ev mi?
Çevreye duyarlı olmak adına alışveriş yaparken dikkat etmemiz gereken önemli bir logo var. Yeşil nokta. Bu logo Avrupa'daki otuz bir ülkede aynı anlama geliyor ve üzerinde bulunduğu ürünlerin ambalajlarının geri dönüştürüldüğü anlamına geliyor. Dolayısıyla satın aldığımız cam ve plastik gibi tüm ürünleri kullandıktan sonra türlerine göre ayrılmış olan ambalaj atıkları kutusuna atıyoruz ve geri dönüşüme kazanılmasını sağlamış oluyoruz. Fiziksel özellikleri ve kaynakları açısından insanların kolay fark edebildiği katı atıklar, bertaraf edilmediklerinde oldukça rahatsız edici görüntülerin oluşmasına yol açabiliyor. Gözden uzak noktalarda doğaya usulsüzce bırakılan katı atıkların meydana getirdiği zararın boyutuysa çok daha büyük olabiliyor. Satın aldığımız, kullandığımız, tükettiğimiz ve çöpe attığımız neredeyse pek çok ürünün ambalajı bulunuyor. Bu ürünleri satın alma, kullanma ve çöpe atma konusundaki tutum ve davranışlarımız çevremizin geleceğini belirliyor aslında. İşte bu yüzden kaynakların doğru kullanımı, yerinde tüketimi ve geri dönüşüme kazandırılması gerekiyor. Ambalaj atıkları dendiğinde biz ne anlamalıyız?
Ambalaj atıkları dendiği zaman e, ürünleri e, ambalajlamakta kullanılan maddeler e, ürün tüketildikten sonra e, ortaya atık olarak çıkıyor. Bunlar nedir? E, cam olabilir. Tabii ki cam e, başlıca kullanılan, özellikle sıvı içecekler için kullanılan bir ambalaj. Plastik olabilir aynı şekilde, pet, e, karton, e, kompozit, yine plastik bazı ambalajlar olabilir. Deterjan, şampuan vesaire gibi. E, bu ürünler e, işlevlerini yitirdikleri zaman atık haline geliyorlar.
Türkiye'de ambalaj atıklarının durumu ne?
Ambalaj atıklarının oluşumundan e, nihai bertarafına kadar bütün aşamaları içeren bir yönetmeliğimiz var. E, bu yönetmelik çerçevesinde aslında birebir Avrupa Birliği'nden aldığımız için yönetmelik e, oldukça kapsamlı bir yönetmelik. E, bu yönetmelik henüz tabii ki tam şartlarıyla uygulanamıyor.
Ve e, peyderpey e, uygulamaya geçecek bir yönetmelik. Her sene için bazı geri dönüşüm yüzdelerimiz var. Bu iki bin yirmi yılına kadar e, cam, plastik, e, kağıt ve kartonda yüzde altmış geri dönüşüm hedefini koyan bir yönetmelik. Ama şu anda daha e, burada yüzde beşler altılar mertebesinde düşük oranlardayız. Ama e, bu da ilerleyen yıllarda e, yapılacak önlemler ve başarılı uygulamalarla e, artabileceğini düşündüğümüz e, oranlara sahibiz.
Yöntemler derken neler yapılmalı hocam? Biraz içini açabilir miyiz?
Tabii çok e, altını çizdiğiniz nokta çok önemli. E, çünkü ambalaj atıklarını geri dönüştürebilmemiz için e, iki e, yöntemimiz var. Bir tanesi kaynağında ayırmak, e, diğeri e, karışık olarak toplanan ambalaj atıklarını sahada ayırmak.
Türkiye'deki ambalaj atıkları yönetimini gelişmiş ülkelerle kıyaslarsak e, aradaki farklılıklar konusunda e, neler söyleyebiliriz?
Avrupa'da ambalaj atıkları e, kaynağında ayırma çok, e, özellikle Batı ve Kuzey Avrupa ülkelerinde kaynağında ayırma e, çok verimli bir şekilde yapıldığı için çok yüksek oranlarda geri kazanım e, oranlarına yüzde yetmiş, yüzde seksen mertebesinde işte Belçika, Hollanda, İsveç, Danimarka, Almanya gibi ülke, ülkelerde ambalaj atıkları çok yüksek oranlarda geri kazanılabiliyor. E, bu iyi bir örnek tabii ki e, kaynağında ayırmak. Tabii ki kaynağında ay- ayırmanın da kendine göre bazı dezavantajları var. Bu dezavantajlar şimdi cam, plastik, metal, kağıt bunların her birinin ayrı araçlarla taşındığını düşünürsek bu da tabii ki trafiğe ilave bir araç yükü getirecektir.
Atık yönetiminin sistem yaklaşımıyla, yani atık oluşumu, toplama, işleme, uzaklaştırma gibi temel unsurların yanında enerji, çevre koruma, kaynakların korunması, verimlilik artışı ve istihdam gibi unsurları da içine alacak şekilde bir bütünlük içinde ele alınması gerekiyor. İnsan sağlığının korunması, ekonomik kalkınmanın sağlanması ve temiz bir çevre için çöplerin öncelikle evlerimizde kaynağında ayrıştırılması ve geri dönüşüm tesislerine doğru yollarla ulaştırılması, yani ham maddenin yeniden üretime kazandırılması gerekiyor. Toplum tarafından üretilen atıkların en uygun ekonomik şartlarda çevresel, teknik ve sosyal anlamda etkin ve verimli biçimde toplanması, taşınması ve geri dönüşüme kazandırılması, dolayısıyla uzaklaştırılması gerekiyor.
Ambalaj atıkları konusunda ÇEVKO'nun yaptığı çalışmalardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Biz iki bin beş yılında bakanlık tarafından, o zamanki adı Çevre Bakanlığı e, olan e, bakanlık tarafından yetkilendirilmiş kuruluş olarak e, kabul edildik ve iki bin beş yılından bugüne kadar yaklaşık iki buçuk milyon ton ambalaj atığını ekonomiye kazandırdık. Burada bir e, haksızlık diyeyim, e, kendi e, görüşüme göre haksızlığı düzeltmek istiyorum. Ambalaj atığı deyince sanki negatif bir anlam çıkıyor buradan. Ben buna ham madde diyorum. Sanayinin ucuza elde edilmiş ham maddesi olarak e, söylüyorum. iki bin on iki yılında yaklaşık dört yüz bin ton e, ambalaj atığı e, topladık.
Yaptığınız çalışmaları biraz ayrıntılandırırsak neler söyleyebiliriz?
Paydaşlarımız var. Paydaşlarımız kim? Belediyeler. Bugün Türkiye'de bin beş yüzü aşkın belediye vardı ama son yasaya göre bunların sayısı dokuz yüze kadar indi ama biz maalesef ve maalesef anca yüzün biraz üzerinde belediyeyle çalışıyoruz. Yani belediyelerin yüzde on ikisiyle on üçüyle çalışıyoruz. Başka paydaşlarımız piyasaya sürenler. Bizim şu an çalıştığımız piyasaya süren firma sayısı bin beş yüzün üzerinde. Ama Türkiye'de bu sistemin olması içinde olması gerekirken olmayan firma sayısı ise otuz kırk bin civarında. Yani e, bu sistemin içinde olması gereken firmaların yüzde yedisi sekizi ile çalışıyoruz. Bir başka paydaşımız da tüketiciler. Biz e, kaynakta ayırmayı zaten tüketicileri bilinçlendirerek yapmak istiyoruz. En size şunu ben söyleyeyim. E, birçok dünyanın birçok ülkesinde birçok sistemle atık toplanıyor. Bunun en kolay, en ucuz ve en ekonomik olanı kaynakta ayrı ayırmadır.
Çöplerin kaynağında ayrı toplanabilmesinin yaygınlaşması için e, neler yapılması gerekiyor?
Ambalaj atıklarının kaynağında ayrı ayrı toplanmasının en önemli e, kriteri o bölgenin bulunduğu yerel yönetimin bu konuyla yakından ilgilenmesidir. Yerel yönetimlerin e, e, bakanlığın lisans verdiği kuruluşlarla işbirliği yapıp kendi atık yönetim planlarını hayata geçirmeleri ve bu konuda faaliyet gösteren ÇEVKO gibi vakıflarla işbirliği içerisinde olmaları gerekir.
Bu tesiste yapılan işlemlerden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Beylikdüzü Belediyesi ve Bağcılar Belediyesi olarak anlaşmalı protokollerimiz var. Bakanlığımızın çıkarttığı ambalaj atıkları kontrol yönetmeliğine atıfta bulunarak biz konutlardan, iş yerlerinden, e, bölgedeki bütün atık, ambalaj atığı çıkan ne nokta varsa onlardan topluyoruz. Tesisimize, toplama araçlarımızdan tesisimize getirip burada ayıklama işlemi yapıyoruz.
Peki evdeki atıkların çöpe gitmeden önce sizin tesisinize gelmesini e, nasıl sağlıyorsunuz?
E, vatandaşlara eğitimler veriyoruz, bilgilendirme yapıyoruz. Okullarda öğrencilere e, seminerler düzenliyoruz. Vatandaşı önce bilinçlendirmek lazım ki ambalaj atığıyla evsel atığının ayrılmasını, ambalaj atığının ne olduğunu, hangi malzemeler ambalaj atığı olduğunu bu eğitimi veriyoruz. Bu eğitimden sonra vatandaş evinde evselle ambalaj atığını ayırıp evsel olan kısmı çöpe gidiyor, ambalaj atığı olan kısmı da biz topluyoruz.
E, ne kadar atığı toplayabiliyorsunuz günde?
Toplam bizim tesis kapasitemiz günde yüz tona yakın ambalaj atığını ayıklama kapasitemiz var ama toplamayla ilgili Beylikdüzü Belediye sınırları içinde otuz otuz beş ton civarında günlük, bazıları da elli ton ortalama, toplamda yetmiş ton seksen ton civarında ambalaj atığı ve e, sanayinin den çıkan malzeme dahil toplamda seksen ton civarında bir malzeme topluyoruz günlük.
Peki bu tesisten geri dönüşüm için hangi firmalara, hangi tür atıklar gönderiliyor?
Burada bütün cinsler kağıt, pet, polietilen, naylon, cam, bunların hepsinin geri dönüşüm tesisleri var. Bunların e, fabrikaları genelde İstanbul dışında. Biz bunları ambalajdan ayıklıyoruz, tasnifliyoruz ve geri dönüşüm fabrikalarına gönderiyoruz. Burada en çok kağıdın tonajı orantı olarak yüzde yetmiş civarında. yüzde on on beş çöp diyoruz bunun genel anlamdaki çöpü. Geri kalan yüzde on beşlik kısmı cam, pet, naylon, diğer aksamlar, metal türü aksamları da fabrikalara gönderiyor.
İstanbul'da ve Türkiye'de sizin yaptığınız işi yapan, ambalaj atıklarını toplayan, ayıran tesislerin yeteri sayıda olduğunu düşünüyor musunuz?
Toplam dört yüze yakın lisans almış, benim şu anda bildiğim toplama ayırma tesisi lisanslı firmalar var. Ama mevcut yaşanan yönetmelikten kaynaklanan sıkıntılardan dolayı iki bin on bir yönetmeliğinden sonra bu işin toplanmasında arkadaşlar kepenk kapattı. Yani yatırım yapan, bu sistemi önüne açık olduğunu gören arkadaşların en az yüzde yetmişi Kepenk kapattı. Ben de birkaç belediyeden bu noktada mağdurluk yaşadığımız için biz de bıraktık. Ama pes etmedim ben. Yani bu işin zorluğundan dolayı yapılırlığı azalmaya başladı.
Peki yaşadığınız sıkıntılar neler?
Bizim topladığımız ambalajdan işte çöp olmazsa bizim için sorunun en az yüzde yetmişini halletmiş oluyoruz. Bu işin sahadaki bilinçlendirmeyle alakalı kısmı. Diğer zorluklara gelince bu işte e, gayri resmi, hiçbir şey olmayan, sorumlu olmayan vahşi toplayıcılar dediğimiz bu tip sokakta yaşadığımız ciddi sorunlar var. Yani biz ambalajımızı toplamaya giderken karşımızda e, tamamen resmi olmayan toplayan insanlar oluyor. Biz bunlarla savaş halinde kalıyoruz. Aslında onlar da bizim vatandaşımız. Onların da bir sistemin içine dahil etmemiz lazım.
İstanbul'un sadece Beylikdüzü ve Bağcılar ilçelerinden her gün ortalama altmış yetmiş ton ambalaj atığı işte bu şekilde biriktiriliyor ve ayrılma ünitelerine gitmek üzere sıra bekliyorlar. Sanayiden, marketlerden ve evlerden getirilen ambalaj atıkları bu tesiste biriktiriliyor ve konveyörler vasıtasıyla işte bu yola alınıyor ve burada kaliteli ambalaj atıkları ayrılıyor, biriktiriliyor ve geri dönüşüme gönderilmek üzere hazırlanıyor. Karton, naylon, plastik, poşet ve kağıt gibi farklı türlerdeki pek çok ambalaj atığı önce insan eliyle ayrılıyor, ayıklama kabinlerinde biriktiriliyor ve daha sonra presleme ünitelerine gitmek üzere işte bu yola alınıyor. Presleme makinalarından çıkan ambalaj atıkları son olarak balyalar şeklinde geri dönüşüm tesislerine gönderilmek üzere bekliyorlar.
Çöplerin gözden uzaklaştırılması, sokakların temizlenmesi ya da atıkların toplanmasının yanı sıra ekonomik ve çevresel anlamda kabul edilebilir uygun teknoloji ve programlarla atıkların yönetilmesi, ekonomik, çevresel en uygun yöntemlerle atıkların uzaklaştırılması, geri dönüştürülebilir tüm atıkların üretime kazandırılması, yani sürdürülebilir ve temiz çevre için farklı adımların atılması ve bunun yaygınlaştırılması gerekiyor. Atık yönetiminin doğru uygulanabilmesi için ilk görev bizlere düşüyor. Öncelikle evlerimizde cam, kağıt, plastik, karton gibi atıklardan biyolojik atıkları ayırabilmeyi, ayrı toplamayı ve ayrı tesislere göndermeyi öğrenmemiz ve bu sorumluluğu üzerimizde hissetmemiz gerekiyor. yirmi dört Doğa programında bu hafta ambalaj atıklarını ele aldık. Her hafta daha temiz, daha yeşil, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı bir çevre için yirmi dört Doğa programı yirmi dört ekranlarında olmaya devam edecek. Sizlere sahip olduğumuz en değerli hazinemizin çevremiz olduğunu hatırlatmayı sürdürecek. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. yirmi dörtten ayrılmayın, doğayla ve çevreyle barışık kalın, hoşça kalın.
Geri dönüşüm petrol tasarrufudur.
Geri dönüşüm enerji tasarrufudur.
Küresel ısınmayı yavaşlatır.
Geri dönüşüm ham madde kaynağıdır.
Doğal kaynaklarımız korunur.
Geri dönüşüm gelecek için yatırımdır. Geri dönüşümü gönülden destekliyorum.
Ambalaj atıkları çöp değildir.
Ambalaj atıklarını atmayın, ayırın.
Siz de geleceğinizi geri kazanın.
Dönüşüm iyi gelecek. Hepimize.